Rivayet edilir ki İblisin başına musibet gelince Cebrail aleyhisselam ile Mikail aleyhisselam ağlar. Cenab-ı Hak onlara sizi ağlatan nedir diye sorar. Onlar, ey Rabbimiz, İblisin başına gelen musibetin bizim de başımıza gelmeyeceğinden emin değiliz derler. Allah Teala da işte böyle olun. Başınıza tarafımdan gelebilecek musibetlerden kendinizi güvende görmeyin buyurur. İblis başına gelen bu musibet üzerine şöyle dedi. Ya Rabbi, beni Adem Aleyhisselam yüzünden cennetten çıkardın. Halbuki ben senin yardımın olmazsa kendi başıma ona musallat olamam. İntikamımı alamam. Onun evlatları üzerine musallat olmana izin veriyorum. Çünkü peygamberler benim korumam altındadır dedi Allahu Teala. İblis daha ver dedi. Allahu Teala Adem'in neslinden doğan her çocuğa karşılık senin soyun iki kat artacak dedi. İblis tekrar daha ver dedi. Allahu Teala onun soyundan gelenlerin gönülleri senin meskenindir. Kanlarının dolaştığı damarlarında dolaşabilirsin dedi. İblis tekrar daha ver dedi. Allahu Teala bu defa İsra suresindeki şu ayeti belirtti. Atlıların ve yayalarınla onları yaygaraya boğ. Mallarına ve evlatlarına ortak ol. Kendilerine vaatlerde bulun dedi. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam şöyle dedi. Ya Rabbi, onu benim evlatlarıma musallat ettin. Senin yardımın olmazsa onlar iblise karşı kendilerini savunamazlar. Allah Teala şöyle cevap verdi. Senin soyundan gelen her çocuğun başına bir koruyucu melek veriyorum. Adem Aleyhisselam daha ver dedi. Yaptıkları bir iyiliğe karşılık on kat sevap vereceğim dedi. Adem Aleyhisselam tekrar daha ver dedi. Allahu Teala canları tenlerinde bulundukça tevbelerini kabul edeceğim dedi. Adem Aleyhisselam tekrar daha ver dedi. Allahu Teala üzerinde fazla durmadan işledikleri günahları affedeceğim dedi. Adem Aleyhisselam bu defa bunlarla yetiniyorum dedi. Bunun üzerine İblis tekrar şöyle dedi. Ya Rabbi, Adem'in neslinden peygamberler yarattın ve onlara kitaplar indirdin. Peki benim peygamberlerim kimlerdir? Kahinler. Peki kitaplarım nedir? Dövmeler.
Benim hadisim, kendime ait sözlerim nedir? Yalan. Kur'an'ım nedir? Şiir. Müezzinim nedir? Çalgı aletleri. Mescidim nedir? Çarşı ve pazarlar. Evim neresidir? Hamamlar. Yemeğim nedir? Besmelesiz kesilen ve yenen şeyler. İçeceğim nedir? Sarhoşluk veren şeyler. Tuzaklarım nedir? Kadınlar.